Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni aldığım mantar tabancasını tanıtacağım. Yanında mermi de göndermişler. Bakayım içi var mı? Ona göre ateş edeceğim. Var. Böyle. Şimdi size tekrar mermini tanıtayım. Tabancamız böyle şekil. Böyle. Bu sefer size küçük boy göstermek isterim. Zaten mavi tabancayı biliyorsunuzdur. Onu tanıtmıştım diğer videomda. Şimdi mermileri bize böyle göndermişler. Videom bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.